Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yurt dışına gittiğiniz zaman kullanma ihtiyacı hissedeceğiniz elli tane İngilizce cümle yazdım ve Türkçe karşılıklarıyla beraber. Ve bunları ben okuyacağım. Greetings, Basics, selamlaşma ve temel ifadeler. Birincisi hello, hi ve ikisini beraber söyleyebilirsiniz. Hi, hello. İkincisi good morning, good afternoon, good evening. Evet, iyi sabahlar, good morning, good afternoon, tünaydın, öğleden sonra diyoruz. Good evening, iyi akşamlar. How are you? Please. Thank you. Excuse me. Evet, excuse me. Birisinden bir şey soracaksınız veya bir şey isteyeceksiniz. Excuse me. Bununla başlayabilirsiniz. I'm sorry. Yes. No. I don't understand. Birisi bir şey söylediği zaman ister bunu söyleyin. I don't understand. Anlamıyorum ya da could you repeat that please? Evet. Could you repeat that please? Tekrar eder misin? Şimdi transportation, ulaşımla ilgili. Where is the nearest bus ya da train station? Evet, en yakın otobüs veya tren istasyonu. Where is the nearest bus or train station? On ikincisi, how much is a ticket to? Evet, destination gideceğiniz yer. Mesela Londra'ya gideceksiniz. How much is a ticket to London? How much is a ticket to London? What time does the bus leave? What time does the train leave? Can you call a taxi for me? Can you call a taxi for me? Evet, birisinden taksi çağırması istediği zaman can you call a taxi for me? How long will it take to get there? Oraya, var, oraya varmak ne kadar sürer? How long? How long will it take to get there?
Şimdi yön tarifleri. Evet, bir yere gitmek istiyorsunuz. Nerede olduğunu soracaksınız. Her zaman where ile başlıyorsunuz. Where is? Where is the Grand Central? Where is the thirty-fourth Street? otuz dördüncü cadde nerede? Veya otelinizi soracaksınız. Where is the Hilton Hotel? Evet, Hilton nerede? Söylemek için where is ile daha sonra istediğiniz şeyi buraya ekliyorsunuz. Can you show me on the map? Map harita demek. Can you show me on the map? Haritada bana gösterebilir misin? Evet, bazen e, yabancı olduğu için yani karşı tarafa can you show me on the map diye sorabilirsiniz. Is it far? Evet, is it far? Uzak mı? It is far, uzak. Is it far? Uzak mı? Which way is the bathroom? Evet, tuvalet nerede? Which way is the bathroom? Ya da which way is the restroom? Restroom da diyebilirsiniz. Bathroom da olur. yirmi. How do I get to? Evet, bir yere gideceksiniz. Oraya place dediği yer. Mesela post office'ine nasıl gidebilirim? How do I get to post office? Buraya sadece ekle, ekleyebilir, ekleyebilirsiniz. Evet, konaklama ile ilgili bazı cümlelerimiz var. Otele gittiniz. Do you have a room available? Yani müsait bir odanız var mı? İsterseniz do you have a room? Öyle de sorabilirsiniz. Yani do you have a room ya da do you have a room available? How much is a room per night? Per demek her. Her gece, yani bir gece için bir gecelik per night, bir gecelik oda fiyatı ne kadar? Gecelik oda fiyatı. How much is a room per night? I have a reservation. Can I check in now? Check in, otele giriş yapıyorsanız can I check in now? Veya otelden çıkış yapacaksınız. Can I check out? Is breakfast included? Included içinde demek, dahil. Kahvaltı içinde mi? Is breakfast included? Karşı taraftan da şöyle ce- cevap gelebilir. No, excluded derse yani içinde değil. It's not included diyebilir karşı taraf.
Eating, drinking. Evet, yemek ve içme ile ilgili restoranta gittiniz. Can I have the menu, please? What do you recommend? Evet, ne, ne tavsiye edersiniz? What do you recommend? I'd like. Evet, ne yemek içmek istiyorsanız ekliyorsunuz. I'd like pizza diyebilirsiniz. İsterseniz I'd like yerine I want da kullanabilirsiniz. I want pizza da diyebilirsiniz. Evet, yemek yedikten sonra hesap istiyorsunuz. Can I have the bill, please? Bunun yerine bill check de diyebilirsiniz. Can I have the check, please? İkisi de olur. Is this dish spicy? Evet, spicy baharatlı demek. Do you have vegetarian, vegan options? Do you have vegetarian, vegan options? Option seçenek demek. Bir sonraki cümlelerimiz alışverişle alakalı. How much is it? Basitçe diyebilirsiniz. How much is it? Ne kadar? Ama how much does it, how much does this cost? Bu ne kadara mal olur? Yani sorabilirsiniz ama zor gelirse how much is it diyebilirsiniz. Do you accept credit cards? Do you accept? Accept kabul etmek demek. Do you accept credit cards? Can I have a receipt? Evet, receipt değil bu, receipt. P'yi okumuyoruz. Can I have a receipt, please? Fiş alabilir miyim? Can I have a receipt, please? Birisi geldi, yardımcı olabilir miyim dedi. Bir mağazada geziyorsunuz. I'm just looking. Sadece bakıyorum. I'm just looking. Thank you. Bunun farklı bir beden rengi var mı? Do you have this in a different size? Size beden demek, color renk. İster bunu kullanın, ister bunu. Do you have this in a different size? Ya da do you have this in a different color? Evet, acil durumlar için help, yani bağıracaksınız mesela, help, yardım edin. I need a doctor. Evet. Bir şeye ihtiyacınız varsa need kullanıyoruz. I need. I need a doctor.
Where is the hospital? Evet, where biraz önce de geçmişti. Nerede demek. Buraya sadece ekliyoruz. Where is the hospital? Hospital. Hastane nerede? Evet. İnşallah başınıza gelmez. Bazı zaman pas, pasaportu kaybediyoruz. Ne diyoruz? I have lost my passport. Pasaportumu kaybettim. Polise durumu açıklarken I have lost my passport ya da I have lost my wallet. Cüzdanımı kaybettim. kırk birinci cümlemiz call the police please. Evet, polisi çağırın ya da polisi arayın. İkisi de olur. Call the police please. Telefonunuz yok. Can I use your phone? Senin telefonunu, your phone kullanabilir miyim? Use kullanmak. Can I use your phone? Evet. Social interaction, sosyal etkileşim. Where are you from? Evet, genelde tanışırken where are you from? Nerelisiniz? I am from Japan. I am from England. Biz ne diyoruz? I am from Turkey. Evet, önceden I am from Turkey diyorduk. Şu an Turkey, Türkiye olarak değişti. Fakat karşı taraf anlar mı bilemiyoruz. I am from Turkey. What's your name? İsmin ne? What is your name? Söylerken ismimizi söylersek my name is, my name is Ahmet. My name is Mehmet. Sadece ismimizi ekliyoruz. Can you speak? Can you speak? Konuşabilir misin? Evet. Can you speak slower? Slow yavaş demek. Slower daha yavaş konuşabilir misin? İster bunu deyin. Can you speak slower ya da can you speak slowly de diyebilirsiniz. Can you speak slowly? L Y iki geliyor. Bir de çeşitli bir üç tane de öyle var. Can you help me? Bana yardım edebilir misin? Can you help me please? Do you speak? Do you speak Turkish? Do you speak English? Evet, sadece o dili ne yapıyoruz? Ekliyoruz karşı tarafa sorarken. I'm looking for. Evet, looking for aramak demek. Yani biri sorsa ki what are you looking for? Ne arıyorsun? I am looking for my keys diyebiliriz. Anahtarlarımı arıyorum. I am looking for my hotel. Otelimi arıyorum. Yani ne yapıyoruz? Sadece buraya aradığımız yeri veya şeyi söylüyoruz. I am looking for. Aramak. Beraber, beraber söylüyoruz. I am looking for.